Aa, arkadaşlar çikolatacı geliyor. Çikolata dükkanı açılıyor. Çikolatacı, çikolata dükkanı açılıyor mu? Açsana çikolata dükkanını. Çikolata dükkanı açıldı. Bakalım bakalım bu sihirli çantanın içinde neler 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 varmış. Çikolatacı geldi hanım. Evet, Bakkal Nevra ilk müşterimiz geliyor. Bak ilk müşterimiz geldi. Hanımefendi bu çeşit çeşit çikolatalardan hangisini almak istersin ilk önce?
Ben hepsini alacağım.
Al bakalım ilk hangisinden başlıyorsun? İlk çikolatanı aldın. Hadi bakkal efendi bip yap bakalım. Yaptın mı bip? Bip. Sıra parayı ödemekte. Paranızı öder misiniz müşteri hanım? Paramızı da buraya koyalım. Açalım bunu, koyalım. Kapat şimdi bir daha geri sevgili bakkal hanım. En tatlı, en çikolatalı market. Evet. Peki sen bu çikolatalarda her payasını ver. Ver payasını. Demek ki bir para değil iki para ediyormuş. Neden bu kadar pahalı bu çikolatalar biliyor musun? Aynı zamanda bu marketçi eğlence de satıyor. Üstelik bazı çikolatalarda ödül oyuncaklar var. Gelelim ilk görevine. Her çikolatada bir görev ya da ödül var demiştik biraz önce bildiğin üzere.
Nasıl yani?
Oku bakalım çikolatanın üzerindeki görevi.
10 kere zıpla.
Evet, Nevroş ilk görevini yapıyor bu müşteri. Haydi bakalım ilk görevini yapar mısın bıcırık müşteri?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. İlk görev başarıyla tamamlandı. Hadi bakalım ikinci müşteri gelsin şimdi. Evet, ikinci bir müşteri daha geldi. Bugün çok para kazanacağız. Buyurunuz, alışverişinizi yapabilirsiniz hanımefendi.
Ben bunu almak
Neyi aldınız? Bir tane sarayla aldınız. Peki parasını verdiniz mi marketçiye?
Vermeyi unutmuşum.
Marketçi parasını iste. Al bakalım marketçi sana parasını veriyor. Koydun mu kasana? Kapat kasayı, kimse görmesin. Kapat kasanı. Kapat kapat kapat. Paralarını çalmasın hırsızlar, tamam mı? Peki bunu bip yaptın mı sen çikolatayı? Bip yap şimdi çikolatayı küçük marketçi. Bip. Ay aferin ya, çok akıllı bir marketçi. Peki yeni görevin ya da ödülün neymiş müşteri hanım?
Sürpriz hediye.
Sürpriz hediye. Oley! Alkış.
Alkış yap marketçi, sürpriz hediyen satıldı. Marketçi üzüldü sürpriz hediyesi gitti diye. Ama müşteri mutlu. Gelelim sürpriz hediyeye. Al bakalım sürpriz hediyeni müşteri. Sürpriz hediyeyi de kasadan geçmek lazım. Allah muhafaza açık çıkar falan markette. Bakın bu kadar çikolatalarımız kaldı. Bakalım bu çikolataların içinde nasıl görevler var? Bizi bekliyor. Nasıl hediyeler bizi bekliyor? Değil mi marketçi?
Evet.
Sen çikolatacı mısın?
Ben onu bakacağım ama.
Ha sen marketçi misin?
Bakacağım ama ben.
Sen ne istiyorsun?
Bak.
Park mı istiyorsun?
Ben onu
Bak şimdi marketçi, bu çikolataları satınca
bakımı ev yapacağım biliyor musun?
parka bir tane ev yapacak. Bu çikolatalar satılınca bu marketçi
Ben bunu evini tane yapacağım.
evet evini tamir yapacak. Parkın içine de bir tane ev yapacak. O yüzden bu çikolataların satılması çok önemli müşteri.
Ben bakımı tane yapacağım.
Tamir edeceğiz. Yazık bu marketçiye. Hadi o zaman hemen üçüncü çikolatayı satın al müşteri. Gel buraya.
Ay, ben bunu alayım.
Görevini oku.
5 kere çikolata de.
5 kere çikolata diyorsun. Hadi bakalım. Hızlı hızlı ama.
Çikolata, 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 çikolata. Anne bir şey oldu.
Sabırsız kasiyer.
Anne ben bakı düşmeyi istiyorum. Bakımı da istiyorum.
Parkını tamir edecek. Alın bakacın çikolatalarını. Alın. Alsana kız dördüncü çikolatanı. Baksana evini tamir edecek. Hadi bakayım dördüncü çikolatanı da al.
Alayım. Ben bunu istiyorum.
Ne yazıyormuş?
Kendini sev.
Kendini sev. Sev bakalım kendini. Canım kendim.
Canım kendim.
Güzel kendim. En güzel abla. En tatlı abla.
Paralı dinozor. Bedavaya para.
<laughs> Çikolatacı marketçi gidiyor.
Yapmadım diyorum
Senin bilmiyorum canım paranı. Ablası 2 para daha ver, koyalım buraya çabuk. 2 para daha ver. Deminki çikolataların parasını vermedin. Bu çocuk evini tamir edecek. Hadi bakayım ablası. Ben marketçi. Paraları kazandı. Kasasına koyuyor. Kapat kasanı, kapat, hırsızlar çalmasın. Kapat. Aferin. Satışa devam. Gel vatandaş gel. Tatlı mı tatlı çikolatlarımız var. Hanımefendi alır mısınız çikolat?
Tabii ki de.
Hangisini istersiniz?
Bunu istiyorum.
Neyi aldınız bakalım?
Böyle bir tane.
Ozmo Cool. Görevimiz neymiş? Şarkı söyle. O zaman şarkı söylemek lazım Performansımız gelsin. <laughs>
Kapibara, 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 kapibara. Kapibara, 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 kapibara.
Gelmedi mi müşteri?
Kapibara.
Dur hemen müşteri getireyim ben. Göreviniz tamam. Müşteriler akın akın geliyordu. Nevroş Bakkal'a akın akın geliyorlar. Alın çikolataları. Alın, evimizi tamir edeceğiz. İki tane birden oldu Nevroş Bakkal. Bip yap bakalım kasiyer hanım.
Bu iki
Evet, bip yap. Kasasını da elinden bırakmıyor paralarını. <laughs> Bip yap. Bip. Ver müşteriye. Şimdi bir daha bip yap. Bip. Kaç para yaptı şimdi bunlar?
2, 1, 2, 4.
2-4 para verir misiniz lütfen kasiyer hanıma? 2-4 para.
Bakalım.
2-4 paraları koyar mısın kasaya?
Tamam, doydum ben.
Görevlerini okur musun arka arkaya? Yeni görevleriniz gelsin.
Tek ayak zıpla, hayvan sesi çıkar.
O zaman önce tek ayak üzerinde zıpla. Bak marketçi çok memnun oldu. Marketçi bu görevden memnun. Şimdi yeni bir göreve geçiyoruz. Hayvan sesi çıkarıyorsun. Marketçi de bu hayvan hangi hayvan bilmeye çalışıyor. Güzel çıkar, güzel. Hav, hav. Marketçi, bu hayvan hangi hayvan? Bu hayvan hangi hayvan? Marketçi şoka girdi. <laughs> Taklitten sonra. Taklitini beğenmedi demek oluyor. Neymiş? Döpek bildi kız, döpek döpek. Şimdi elimizde bir tane hırpalanmış Laviva. <laughs> Bu marketçi çok haşin. Bir tane Karamio ve bu neymiş kız? Çokafest kaldı. Marketçi gel bunları da satalım. Sonra parka ev yapmaya gidelim. Hangilerini aldın? İki çikolata daha mı aldın? Bir bonkör müşteri daha. Marketçi iyisin, hadi son bir tane çikolatan kaldı. Burada da büyük ödül var. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi görevlerini oku.
Bir dans hareketi yap. Komik surat yap.
Önce komik suratla başlayalım. Bu sırada da bir dans hareketini düşün. Komik surat yap. Bu komik surat değil ki, suratın hiç değişmedi. Yine değişmedi. Kendi yapıyor, kendi gülüyor. Kendi yapıyor, kendi gülüyor. Şimdi sıra geldi bir dans hareketine.
Şarkı şarkı.
Hünerlerini sergile.
Zamansızlık ilk başta. <laughs> Beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu dans hareketini nasıl buldunuz? Şimdi marketçi de gaza geldi. O da bir dans hareketi yapıyor. Nevroş, şimdi sıra sende, dans etme sırası. Marketçi mi daha güzel dans ediyor yoksa müşteri mi daha güzel dans ediyor? Yorumlara yazın. Evet, sıra geldi son çikolatamıza. Nisa'cığım, bunu cüzdanındaki tüm paranla alıyorsun. Çünkü bu çikolata çok güzel sürprizli bir hediye veriyor. O yüzden çok pahalı. Koy sen de paralarını kasana. Marketçi bu kadar parayı görünce çıldırdı, kafayı yedi. Sevinçten ağlıyor arkadaşlar, delirdi. Çünkü neden? Parka ev yapabilecek. Parka ev yapabilecek. Bunlar sevinç gösterileri arkadaşlar. Ay, ay, çıldıracak marketçi. Çok mutlu oldu. Bir sürü beş kazandı arkadaşlar. Bu marketçi artık parka istediği villayı yapabilecek. Bu müşterinin bütün paraları gitti. Çantamız çikolatalar ve hediyelerle doldu arkadaşlar. Bakın. Hepsini müşteri aldı. Paraları kim aldı?
Ben.
Marketçi aldı. Marketçi hanım, getirdiniz mi? Şöyle kasanızı böyle tutabilirsiniz artık, gösterin.
Benim bütün.
Ama bir şey söyleyeceğim marketçi. Çikolatalar bitti.
Oh no.
Çikolataların hepsi gitti. Ama ne kazandık? Ne kazandık Nevroş? Para kazandık, beşi kazandık. Ama sen şimdi o çikolatanın üstündeki görevi oku. Neymiş?
Gizli şifreyi söyle, hediyeyi al.
Gizli şifre. Hemen gizli şifreyi bulalım. Arkadaşlar biz gizli şifreyi bulduk. Gelsin gizli şifre.
Biz çok tatlıyız.
Bu kızlar çok tatlı. Peki ödülün nedir?
Ne?
Sahibinden az kullanılmış, <laughs> biraz kirletilmiş, pembe ve kocaman bir ayı. Bu marketçiden de böyle bir ayı çıkardı. Hediyenize kavuşabilirsiniz müşteri hanım.
Beni sevdi.
Sevdi mi? Beğendin mi? Marketçi, satışlarından memnun musun? Güzel para kazandın mı? Arkadaşlar bizi takip etsin mi? Abone olsunlar mı? Marketçi kendi derdinde arkadaşlar. Beşi saymakta anca. Ne yapıyor arkadaşlar? Abone oluyorlar, like atıyorlar, bir de yorum yapıyorlar.
Abone olun, like, yorum.
Bu marketçi bu sihirli çantanın içinde bir dahaki sefere ne satsın arkadaşlar? Yorumlara bekliyoruz. Hoşça kalın, görüşürüz. Marketçi hala para sayıyor.
Benim olabilir.
Bu senin balon olabildi zaten.